Selam. Şu an saat 11.30 ve uyumak bana göre değil.
En azından bu saatte.
Normal insanlar bu saatte uykuya dalar ve rüyasında da rüyalar alemine giderler. Ama ben şu an ayna karşısında konuşuyorum. Biraz sohbet edeceğiz. Şu an bayağı doğalım tabii ki. Şu an saat 11.30. Gayet normal böyle olmam. Azıcık gloss sürdüm, o kadar. Bu arada ben en çok geceleri canlanıyorum. Yani ne bileyim, geceleri böyle bir enerji geliyor. Böyle gün boyu yatıyorum mesela. Ama akşam böyle enerji geliyor. 2'ye 3'e kadar oturuyorum. Mesela gün boyu böyle yatasım geliyor. Ama 11.30 olunca mesela hadi kalk video çekelim, hadi kalk makyaj yapalım diyor beynim yani. Sizde de oluyor mu? Geceleri aklıma o kadar saçma şeyler geliyor ki. Mesela işte telefonumu sessize aldım falan. Ondan sonra yataktan kalkmaya üşenirim, alamam falan. Sonra uykuya dalarım. Çok çok saçma şeyler düşünüyorum yani. Mesela tavuklarla aynı ortamda olduğumu falan. Öyle beyin gidiyor. Bunların hepsi gece düşünceleri işte. Mesela bir saat telefona baksam sonra uyurum diyorsun mesela. 3 saat telefona bakıyorsun, anladın mı? Geceleri öyle beyin gidiyor. Ben de işte saçmalıyorum falan. Mesela benim geceleri karnım çok acıkır. Hemen aşağıya koşarım. Annem de bana der ki sürekli gece yemek yeme, göbeğin şişer. Ne yapayım? Aç mı kalayım? Neyse. Zaten sadece böyle yemek falan yiyorum. Ne olacak ki? Aslında ben geceleri çok severim. Çünkü herkes uyuyor. İşte ne bileyim bir ben varım. Aslında abim uyumuyor. Ama abim umurumda değil zaten. Kapıyı kilitlerim. Ne yapacaksam yaparım. Abim umurumda değil. Mesela benim sabah kalkınca en zorlandığım şey mesela kahvaltıda ne yiyeceksin diye soruyorlar. Kitleniyorum yani. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Bu arada bak kahvaltı önerir misin? O yüzden benim için şu an yani 11.30 bir uyumak falan değil, gece falan değil. Yeni bir macera. Peki siz gece kuşu musunuz yoksa erkenden uyananlardan mısınız? Yorumlarda yazın çünkü merak ettim. Neyse, çok konuştum yine. Videoyu kapatmazsam sabaha kadar yine devam edebilirim, video çekebilirim. Buraya kadar izlediysen teşekkür ederim. Sen efsanesin. O zaman iyi geceler diyorum. Ben zaten uyumuyorum. Bye bye.